Soybağı yoluyla Kuzey Makedonya vatandaşlığında Kuzey Makedonya'dan göç eden kişi ile bir alt soyu bu vatandaşlık hakkına sahip oluyor ve bu başvurusunu ister Makedonya'dan yapabilir, ister Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan konsolosluklardan yapabilir. Göç eden bir üst soyunuzun doğum belgesini Kuzey Makedonya'dan bulmak gerekiyor. Bunun adı da İzvot diye geçiyor. Bu doğum belgesini bulduktan sonra sizler Makedonya'ya giderek veya vekalet vereceğiniz bir avukat aracılığıyla bu evrakları toplayabilirsiniz. İzvot belgesini bulduktan sonra fiziksel olarak Kuzey Makedonya'ya giderek başvurmanız gerekiyor. Dolayısıyla başvuru yaparken kişinin kendisinin burada olması gerekiyor. Benim annem seksen yaşında, doksan yaşında fark etmiyor. Vatandaş olmak istiyorsa muhakkak oraya kişisel olarak gidip başvurması gerekir. Derseniz ki ya Makedonya'ya gitmesin, konsolosluklardan da bu başvuruyu yapabilir. Ama kişisel olarak gitmesi gerekir. İzvot belgesini bulduktan sonra sizlerin Kuzey Makedonya'da yaşamanıza imkan verecek bir maddi durumunuz olduğunu gösterir belgeler sunmanız gerekiyor. Eğer başvuracak kişinin alt soyu on sekiz yaşından küçük, on beş yaşından büyükse bu kişinin de orada gidip imza atması gerekir. on beş yaşından küçük ise buna gerek yok, velisinin imzası yeterli olacaktır. Dolayısıyla bu başvuruları yaptığı zaman kendisinden istenen diğer belgelerle beraber bir adli sicil kayıt belgesi isteniyor. Bu adli sicil kaydında da bir yıldan fazla hapis cezası gerektiren herhangi bir suç işlememiş olması isteniyor. Şu an itibariyle herhangi bir dil şartı bulunmuyor. Eski kanunda dil şartı aranıyordu. Yine eski kanunda çifte vatandaşlığa imkan sunmazken yeni kanunda artık çifte vatandaşlığa fırsat sunuluyor. Başvurunun ne kadar sürede sonuçlanacağına ilişkin şu an önümüzde somut bir örnek yok. iki bin yirmi bir yılında çıkan kanundan sonra geçen dört yıllık süreçte yaklaşık olarak on binden fazla kişi vatandaşlığa başvurmuşken yalnızca elli küsür kişi vatandaşlığı kazanmış oluyor. Sizlere tavsiyemiz vatandaşlığı alamam ben zaten diye başvuru yapmaktan imtina etmeyin. Muhakkak şartlarınızı taşıyorsanız başvuruda bulunun ve beklemeye geçin. Eğer ki Makedonya Devleti'nin vatandaşlık verme gibi bir niyeti olmasaydı ben iki bin yirmi bir yılında bir kanun değişikliğine gitmeyeceklerini düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.